Ayet-i Celle'de leyse bi emaniyyüküm. Ey Muhammed, sen onlara de ki, müşriklere de ki sizin kuruntularınız doğru değildir. Ve la emaniyye ehli kitap. Kitap ehli olan Yahudilerin de kuruntuları doğru değildir. Ne diyorlardı müşrikler? Biz cehenneme gitsek dahi bizim putlarımız Allah'ın huzurunda hatırlıdırlar. Onlar bizi cehennemden alıkoyarlar. Yahudiler ne diyorlardı? Allah bizi cehenneme atmaz. Atsa bile cehennem bizi yakmaz. Yaksa bile birkaç günden fazla yakmaz. Zamanımızın örgütleri, cemaatleri, liderleri ne diyorlar? Bizim tarikata mensup olan bir kişi çok günah işlese ve cehennemlik olsa, cehennem zebanileri onu yakalasalar ve de bir de yemin ederek vallahi ben falancı tarikatlarım deyince bırakırlar. Bunların hepsi sansasyonel iddialardır. Boş iddialardır. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin hoşuna gidecek iddialar değil.